Merhaba arkadaşlar, Bilginin Işığında kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Türklerin atası olan Oğuz Kağan yani Mete Han'ı anlatacağım. İyi seyirler. Kimileri ulvi olarak gördükleri bir amaç uğruna Türk milletinin başına geçti. Kimileri tüm dünyayı tek bayrak altında toplamak için silaha sarıldı. Kimileri dünyayı kendisini fethe çıkanlardan kurtarmak için bu ateşten gömleği giydi. Kimileri ise yeni bir dünya kurmak için Türk sancağını beline sardı. Orta Asya'nın bozkurtları olan Türkler milattan önce iki yüz otuz dört yılına geldiklerinde Tanrı tarafından Oğuz adında bir kişi oğlu ile ödüllendirilmişti. Çin'in kendisini mutlak egemen olarak bildiği ve çevredeki uluslar üzerinde baskı kurmaya çalıştığı bir dönemde Orta Asya çok büyük olayların yaşanacağı bir döneme adım atıyordu. Bir cihan imparatorluğu kuracak olan Oğuz Kağan Acun'a gelmiş ve daha gözlerini açtığı andan itibaren mucizeleriyle kutluğunu ortaya koymaya başlamıştı. Türk tarihinin kuşkusuz en büyük kağanlarından biri olan Oğuz Kağan, gerek yazılı kaynaklarda gerekse sözlü edebiyatta süregelen Oğuz Destanı'nda anlatıldığı üzere yaşamı mucizelerle dolu olan bir Türk yiğididir. Doğduğu gün onun Tanrı'nın kutuna sahip olduğu anlaşılmış ve mucizeleri görülmeye başlamıştır. Yalnızca doğduğu gün annesinden süt emmiş, daha sonra bir daha süt emmemiştir. Çok kısa sürede büyümüş ve bir yaşına girmeden konuşmaya başlamıştır. Yaşını doldurmadan okunu ve yayını alıp ava gittiği, tüm Türk elinde ününün hızla yayıldığı, yine mitolojik öğeleri de barındıran Türk destanlarında belirtilmektedir. Oğuz Kağan'ın adı doğduktan bir süre sonra konulmuştur. Çünkü Türklerde ad verme geleneği böyledir. Gök sakallı ve ay yüzlü bir bilge, bu bazen çocuğun annesi veya babası da olur. Çocuğun özelliklerine bakarak ona uygun bir ad verir. Hatta bir rivayete göre Oğuz Kağan kendisine Oğuz adının verilmesini kendisi istemiştir. Burada belirtilmesi gereken başka bir konu ise Oğuz Kağan ile Metehan aynı kişi olduklarıdır. Oğuz adı babası Teoman tarafından verilen addır. Mete ise Çin kaynaklarında Oğuz Kağan'ı belirtilmek için kullanılan addır. Orta Asya Türk tarihi hakkında Türkler tarafından yazılmış yazılı kaynaklar olmadığı veya henüz bulunamadığı için Türklerin çevresindeki ulusların tarihi kaynaklarına bakarak bilgi edinilir. Eski Çince'ye göre sesletim yapılacak olursa bak tut biçimindeki bir ad karşımıza çıkar. Bu adın da eski Türkçedeki Batur adını karşıladığı düşünülmektedir. Bu bilgiler göz önünde bulundurulursa Oğuz Kağan adının Bahadır'dan başka bir ad olmayacağı da söylenebilir. Fakat Türklerde yaygın olarak kullanılan ve benimsenenler Oğuz ve Mete adlarıdır. Metehan'ın Acun'a gelişi Oğuz Destanı'nda şöyle dile getirilir.
Aydın oldu gözleri, renklendi, ışık doldu. Ay Kağan'ın o gündü bir erkek oğlu oldu. Gömgök, gök mavisiydi bu oğlanın yüz rengi. Kıpkızıl ağzıyla ateş gibiydi benzi. Al al idi gözleri, saçları da kapkara, perilerden de güzel, kaşları var ne kara. Geldi ana göğsünde, aldı emdi sütünü, istemedi bir daha içmek kendi sütünü. Pişmemiş etler ister, aş ister, yemek ister oldu. Etraftan şarap ister, eğlenmek ister oldu. Ansızın dile geldi, söyler konuşur oldu. Kırk gün geçtikten sonra yürür oynaşır oldu. Oğuz Kağan'ın babası Teoman'dır. Bu ad da Çin kaynaklarından alınmıştır. Teoman adı bu haliyle yabancı kökenli bir sözcük gibi durmaktadır. Fakat bu adın aslı eski Türkçedeki Tuman yani Duman adıdır. O dönemde Tuman, Türkler arasında sıkça kullanılan bir addır. Mete'nin babası olan Tuman'ın iki oğlu vardır. Teoman'ın büyük oğlu olan Metehan, küçük yaşta kahraman bir savaşçı gibi ava gitmeye başlamıştır. Yine Oğuzname'de geçen bir olay şöyledir. Türk yurdunda Türk budununa musallat olan koyunları, geyikleri ve insanları yiyen bir gergedana kimsenin gücü yetmiyormuş. Oğuz Kağan resimlerde tek boynuzlu gergedana benzeyen bu hayvanla yiğitçe mücadele etmiş ve sonunda onu öldürmüştür. Bu olaydan sonra Mete'nin kahramanlığı tüm Türk eline yayılmaya başlamıştır. Mete büyüyünce babası ile arası açılmıştır. Bunun için iki rivayet vardır. Birincisine göre Oğuz atalarının inancına ters düşünceleri benimsemiştir. Eski Türk inancında var olan ongunlara ve kutsal sayılan nesnelere karşı çıkmıştır. Bu da tüm ulus tarafından kötü karşılanmıştır. Babası Oğuz ile evlenmesini istediği gelinlerini yanına çağırır ve onlara neden onlarla değil de kendi seçtiği kişiyle evlenmek istediğini sorar. Kızlar ise Oğuz'un farklı bir dini benimsediğini ve evlenmek için kendilerinin de o dini benimsemesini şart koştuğunu söylerler. Yalnızca son kız bu dileği kabul ettiği için onunla evlendiğini belirtirler. Bunun üzerine Teoman kutsal değerlere ihanet eden oğlunun öldürülmesi gerektiğini söyler ve ordusuyla birlikte harekete geçer. Oğuz'un karısı hemen bir kadınla Mete'ye haber gönderir. Metehan babasının kendisini ortadan kaldırmayı düşündüğünü öğrenince Türk eline bir elçi gönderip babamdan yana olanlar orada kalsın, benden yana olanlar ise benimle gelsin demiştir. Mete'nin din değiştirdiğini düşünen Türk budunu çoğunlukla Teoman'ın yanında kalmış, bir kısım ise Metehan'ın yanına gitmiştir. Bunun üzerine iki tarafta hazırlıklara başlamış ve Mete'nin ordusu ile Mete'nin babası olan Karahan'ın ordusu vuruşmaya başlamıştır. Bu vuruşmada Karahan ölmüş ve Mete milattan önce iki yüz dokuzda tüm Türk iline kağanlığını duyurmuştur.
İkinci rivayete göre ise Teoman tahtını küçük oğluna bırakmak istediği için Mete'yi ortadan kaldırmayı düşünmektedir. Bunun için Mete'yi Tanrı Dağları'nın kuzeybatısında yerleşmiş olan bir topluluk olan Yüeçilerin yanına göndermiştir. Bir süre sonra nedensiz olarak Yüeçilere akın başlatmıştır. Bunun üzerine Yüeçiler Mete'yi öldürmek veya tutsak etmek için yakalamak istemişler. Fakat Metehan'ın atı hızlı koştuğu için kaçmayı başarmıştır. Mete'nin gösterdiği bu yiğitlik üzerine Teoman, Mete'yi ödüllendirmiş ve on bin kişilik bir tümeni oğluna armağan etmiştir. Metehan babasının armağan ettiği on bin çerilik orduyu kendi yönetimine göre eğitmiş ve tarihin en disiplinli ordularından birini kurmuştur. Askeri dehası ile onluk sistemi kurmuş ve vızlayan okları icat etmiştir. Kemik okların ucuna açılan deliklerin vızıldaması ile gittiği yeri işaret eden bu oklar Mete'nin çerilerini eğitmesinde oldukça işe yaramıştır. Çerilerini çok disiplinli olarak yetiştirmek isteyen Metehan, buyruklarını yerine getirmeyen çerilerin başını kestirmiştir. Çerilere nereye ok atarsa bütün erlerin oraya ok yağdırmasını emretmiştir. Dağın eteğindeki bir taşa ok atan Mete'nin tüm askerleri taşı ok yağmuruna tutmuşlardır. Daha sonra okunu üzerindeki atın gövdesine doğru atan Mete'nin çerilerinin bir kısmı Mete'nin atını ok atmaktan çekinince ok atmayanların başını kestirmiştir. Hatta bir gün Mete sevgilisine ok atmış, bunun üzerine hatuna ok atmaya cesaret edemeyenlerin yine başını kestirmiştir. Metehan'ın Türklerin büyük kağanı oluşu Oğuzname'de şöyle anlatılmaktadır. Emir verdi Oğuz Han kendinin iç iline, toplandı halk sözleşti, koştu onun eline. Oğuz kırk masa ile sıra dizdirmiş idi, türlü şaraplar ile aşlar pişirtmiş idi. Halk oturdu sofraya, ne kımızlar içtiler, ne şaraplar içildi, ne tatlılar yediler. Toy bitince Oğuz Han verdi şu buyruğunu: ey benim beylerimle ilimin ey budunu, sizlerin başınıza ben oldum artık kağan, elimizden düşmesin ne yayımız ne kalkan. Damgamız olsun bize yol gösteren bir buyan, alpler olun savaşta bozkurt gibi uluyan. Yurdumuz ırmaklarla denizler ile dolsun, gökteki güneş ise yurdun bayrağı olsun. İlimizin çadırı yukarıdaki gök olsun, dünya devletim olsun, halkımızda çok olsun. Büyük Hun İmparatorluğu Teoman'dan sonra en parlak devrini Oğuz Kağan zamanında yaşamıştır. Metehan, kağanlığını elde ettikten sonra dört yöne akınlar düzenlemiştir. Bugünkü İran, Suriye, Moğolistan, Hindistan, Çin ve Rusya topraklarında egemenlik kurmuştur. Batıda Japon denizine, güneyde Hint Okyanusu'na, kuzeyde Sibirya Ovası'na ve doğuda Anadolu'ya kadar uzanan geniş bir coğrafyada kurduğu büyük imparatorlukla Acun'un en köklü ve güçlü uluslarına baş eğdirmiştir. Metehan'dan önce Çin kendisini yenilmez güç olarak görüyordu. Fakat Oğuz Han Çin'e yaptığı seferler sonucunda Çin'in tamamını egemenliği altına almıştır. Hatta Hun akınlarından korkan Çinlilerin Çin Seddi'ni yaptırdıkları meşhurdur.
Bu başarılarla bir cihan imparatorluğu kuran Mete, Türk tarihinin en büyük komutanlarından ve kağanlarından biri olmayı başarmıştır. Metehan ile babasının arasının açılmasına neden olan ikinci rivayette belirtildiği üzere Oğuz Kağan eski Türk inancında bulunan bazı kutsal değerlere karşı çıkmıştır. O dönemde Türkler gök tanrı inancını benimsemişlerdi. Bu dinde tek tanrı bulunuyordu. Fakat yeri, göğü ve tüm evreni yaratan gök tanrının yardımcıları sayılabilecek ongunlar veya çalaplar bulunmaktaydı. Oğuz bu düşünceye karşı çıkmış ve bunu yanlış bulmuştur. Ona göre Acun'un tek yaratıcısı ve yöneticisi vardır. O da gök tanrıdır. İşte bu başkaldırış Türkler arasında çok tanrılı bir dine karşı tek tanrının varlığını ispata benzeyen bir durum almıştır. Oğuz çevresindeki herkesi kendi düşüncesine çekmeye çalışmıştır. Önce annesinden ve sevgilisinden başlamıştır. Kuşkusuz Oğuz Kağan'ın bu düşünceleri sıradan insanların inançlarından değildir. O güçlü düşünme ve sezgi yeteneğiyle tanrısal bir görevi yerine götürüyordu ve kutsal ülküsü inancı uğruna savaşan bir alperendi. Acun'daki her ulusa bir peygamber gönderilmiştir. Mete'nin yaşadığı döneme kadar Türklere gönderilen peygamber hakkında kesin bir bilgi yoktur. Oğuz Kağan'ın büyük bir komutan ve lider olmasının yanında Tanrı'nın elçisi olduğu söylenir. Oğuzname'nin birçok bölümünde Oğuz Kağan'ın mucizelerle dolu yaşamında tanrısal bir gücü olduğuna da dikkat çekilir. Ayrıca eski Türkçenin Orhun yazıtlarından sonra yazılan bazı kaynaklarda peygamber anlamına gelen yalavaç sözcüğü bulunmaktadır. Bir ulus bilmediği, tanımadığı bir nesne veya varlığa ad vermeyeceğine göre Türklere o zamana kadar bir elçi gönderildiği düşünülebilir. Bu bilgilere dayanarak Oğuz Kağan'ın gök tanrı dinini sistemleştiren bir yalavaç olduğu söylenebilir. Oğuz Kağan yaşamı boyunca iki kız ile evlenmiştir. Bunların birisini bir gün Tanrı'ya yakarışta bulunurken tanımıştır. Bir anda karanlık çökmüş ve gökten bir ışık ile bir kız inmiştir. Oğuz bu kıza aşık olmuş ve onunla evlenmiştir. Oğuz'un bu evliliğinden üç tane çocuğu olmuştur. Bunların adlarını Gün, Ay ve Yıldız'dır. İkinci evliliği ise ava gittiği bir gün gölün ortasındaki bir adada ağacın kavuğunda oturan bir kız ile yapmıştır. Bu evlilikten Gök, Dağ ve Deniz adında üç oğlu olmuştur. Oğuz Ata'nın bu altı oğlunun da dörder oğlu olmuş ve bugünkü yirmi dört Oğuz boyu böylece oluşmuştur. Oğuz Kağan'a göre ilk evliliğini göğün kızı, ikinci evliliğini ise yerin kızı ile yapmıştı. Gök Tanrı inancında yer ve gök kutluydu. Fakat Acun'un yüce gök tanrısı gökte bulunduğu için ilk evliliği daha kutsaldı. Ondan olan üç çocuk da son evliliğinden olan üç çocuğa göre daha kutlu ve üstündü. Hun devletine altın çağını yaşatan Oğuz Kağan artık kendisinden sonra devletin başına geçecek kişiyi belirleme zamanının geldiğini düşündüğü için bir gün çocuklarını ava göndermiştir.
Gök, dağ ve deniz hanı bir yöne, gün, ay ve yıldız hanı da öteki yöne göndermiştir. Yerin kızından olan üç oğlu avlanıp da dönerken bir altın yay bulmuştur. Göğün kızından olan üç oğlu ise yine avlanıp dönerken üç altın ok bulmuştur. Bunları babalarına getirince Oğuz Kağan şöyle buyurmuştur. Kutlu altın yayı bulan gün, ay ve yıldız hanın oğullarım. Bu yayı aranızda bölüşün. Bunun üzerine yayı üç parçaya ayırarak, bozarak böldükleri için bu üç oğluna Bozok adını vermiştir. Üç tane altın ok bulan gök, dağ ve deniz han oğullarını ise sizler de bu okları paylaşınız demiş ve yerin kızından olan üç oğluna üç ok adını vermiştir. Oğuz'un altı oğlu böylece Bozok ve Üçok olarak iki kola ayrılmıştır. Oğuz Kağan çocukları içinde en büyüğü ve en kutlusu olarak seçtiği Gökhan'a da kendisinden sonra tahta geçmesini buyurmuştur. Acun'daki görevini başarıyla yaptığını düşünen Oğuz Ata, son akınından ordusu ve çocuklarıyla birlikte sağ ve esen döndüğü için büyük bir şölen hazırlatmak için çeyrelerine emir vermiştir. Kağan için direkleri altından kaplı bir saray kadar büyük bir otağ yapılmıştır. Otağın çevresi yakut, safir, zümrüt ve firuze gibi değerli taşlarla süslenmiştir. dokuz yüz tane at ile dokuz bin tane koyun kesilmiş, doksan dokuz tane havuzun içine kımız doldurulmuştur. Toy sırasında oğullarına yararlı bilgiler öğretmiş ve öğütlerde bulunmuştur. Bazı illeri oğulları arasında paylaştırmış ve Büyük Hun İmparatorluğu'nun kendisinden sonra da aynı güçte kalması için oğullarına uyarıda bulunmuştur. Milattan önce yüz yetmiş dört yılında uçmağa varmıştır. Evet arkadaşlar, Türklerin atası olan Metehan'ı anlatmış bulunmaktayız. Türk hükümdarlarını seri olarak çekmeyi düşünüyorum. Eğer siz de şanlı tarihimiz ve atalarımız hakkında bilgi edinmek isterseniz kanalımıza abone olup destek vermeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.